Evet gençler, videoya geçmeden önce söylemem gereken şeyler var. Öncelikle bir arkadaşımın 30.000 abonelik kanalı çalındı. Yeni kanal açtı aynı isimle. Ona destek atabilirsiniz. Onun dışında söylemem gereken bir şey varsa Discord sunucumuz açıldı, aşağıdan katılabilirsiniz. Abi son olarak da Allah oruçlarınızı kabul etsin diyorum ve videoya geçelim. Boom.
Oğlum Ayvazar herkese tek atmaya başladı. Ne oluyor lan buna? <laughs> Kanka Ayvazar level 19 oldu. Ayvazar level değil, evrim geçecek birazdan.
38'e geçiriyor kanka. 34 ya da 38 ikisinden biri.
Emin misin?
Eminim.
20'de değil mi?
Yok 20'de Magikarp. Seninki evrim geçirdi ya zaten. Balbazar'dan yine.
Tek attım. Ay dışarıda bir şey.
Üste çıktım ben. En üste çıktım ben. En üste çıktım ben. Aa boss.
Ben de çıkacağım biraz az kaldı.
Boss. Oğlum level 15 lan boss. <laughs> Boss dediğimiz.
Bunu da uyuttum. Baş dokumu çok seviyorum ya. Aa yalnız bunu az vuruyor. Özel vuruş mu dedim? Ses arkada. Tamam, atağını azalttım. Aa uyandı bu. Tekrar uyutmam lazım. Tekrar. Tamam.
Ve dirildi. Charizard'ımız dirilmiştir gencolar. Artık tek atacak herkese. Evet. Boss'a da en güçlü saldırımızı kullanalım.
Köpek de vuracağım bunu ya. Köpek de vurmak zorundayım. Adam bana kritik vurdu köpeğine. Dark. İşte böyle tek atarlar. Hadi. Hadi yolunuza. Merhaba.
Judith gideceksin oğlum artık Judith. Oha çok iyi vurdu lan.
Lan baş dokumu seçme. Hipnoz yarasın. Hipnoz yarasın. Hayır. Aa kanka uzaklaştırınca seni gördüm. <laughs> Gökyüzünden görüyor muyum? Ben de az kalmış. Arkadaşlar ben de yukarı çıkmaya başarırsam ki başaramayacağım çünkü Pokemon'ların hepsinin canı bitti.
Kanka ben sana atacağım ya. Bende diriltme var. Ölüyü canlandırıyor.
Ha onda üzerinde var mı onlar?
Bir tane kaldı.
Köpeği mi kullansam onu? Aynen. Köpek ölürse köpeği kullanacağım.
Ben de Charizard'da kullandım işte. Boss savaşında Pokemon'um olsun diye. Lama ölecek bu da herhalde. Çünkü rakip güçlü çıktı. Evet öldü. O zaman <laughs> Gyarados Reis. Hiç demeye yemedi bu Gyarados şu ana kadar.
Normal vuruş.
Dediğim gibi yedi. Yedi artık. Artık yedi.
Abi normal vuruş işlemiyor. Özel güç değil mi de bitti.
Lan.
Ondan var mı? Güç fulle.
Özel güç mü?
Gerçi ölünce şey olur.
Oğlum bak herkes ölüyor yavaş.
Ne oldu şimdi?
Herkes ölmeye başladı kanka. <laughs> Lan boss alamayacağız mı? Bir dakika kanka.
Ya bu köpeğin de normal vuruşları hiç işlemiyor biliyor musun? Özel gücüm de bitti kanka. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Oğlum yalayalım biz de adamı. Yalama saldırım var.
Burada yok.
Abi adam vurdu. Çok pis vuruyor ya.
Kanka merdivendekinden sonra kim var?
Bitiyor merdivenden sonra.
Kanka bu köpeğin gücü kalmadı. Köpeği özel gücü kalmadı.
Boş saldırı kullandık anasını satayım ya.
Çantamda var mıdır acaba? Tam tedavi var.
Kazandım lan.
O işe yaramaz. Ha?
Kazandım lan. Sik tövbe tövbe. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. <laughs> Yaptım bir şeyler yaptım işte adama.
<laughs>
Tamam. Brock gitti.
Milletin o vuruşunu kullanmam lazım.
Bage'i aldım ha.
Slime.
Aldım kanka rozeti.
Uf.
Artık sabıkama geçecektir bu benim.
Slime.
Evet, sabıkama geçmiş mi?
Hayır. Hayır.
Geçmemiş mi?
Koyu basarım. Den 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 den.
Hemen Pokemon.
Ben de başardım.
Güzel.
Boss'a kadar gelmeye başladım. Bu son insan mı? Merhaba. Bu boss mu?
O son adam evet.
Kanka boss'un yüzü bana benziyor. Baksana bir. Bir bana bak boss'a.
Bakayım.
Kayıp ikiz kardeşim gibi lan.
Boss çok güçlü bu arada.
Merhaba boss. Bir tek bu mu var boss'un elinde?
6 tane var.
Ya bunlar sana vurmayacak işte. İşlemeyecek. Köpek işlemiyor.
İzleyelim seni.
Köpeğin özel güçleri bitti çünkü. Fruit'u alacağım. Fruit'un da canı çok yok. Bak kanka Fruit'un kafa atma şeyine bak şimdi.
Much, much, much later.
Hayır. Hayır.
Öldü.
Can iksiri atmıştım sana, kullanmadın mı?
Öldü ama.
<laughs> Öldüğü zaman sıkıntı oluyor. Furfo.
Ya ona geçerken o da öldü ya. Öf. Neyse arkadaşlar, ben finali kazanamadım. Belki yendi ama. Ama ben finale gelinceye kadar yaratıklarım çok hasar almıştı.
Gençler.
2 tane ölü vardı zaten direkt.
Kanka benim hiç, bende tek bir tane yok, iki tane canlı var. Bir Gastly yarım canlı, bir de küçük bir dandik bir şey.
Evet. Ama senin çok Pokemon var ya, belki onlar da sayılıyordur.
6 tane ya. Çok değil.
Bir tane de. Ay, iyilerini seçmişsin. Ben de çok dandik 2 tane vardı zaten. Neyse bayağı iyi geliştirdik yani. Benimkiler de iyi gelişti. Seninkiler de iyi.
Benim Charizard'ım oldu ve Charizard'a bakamadık. Bir bakalım ona, bir bitirelim diyorum.
Neyse o zaman bitirelim kanka bu bölümü.
Tamam, bitirelim. Önce bir Charizard'a bakmak istiyorum. Yıllardır beklediğim. Kardeşim geliyorum. Hazır mısın? Hoppala. Hop.
Kanka ben oyundaki hileyi yapacağım. Hazır mısın?
Ne hile yapacaksın?
Buraya checkpoint atacağım.
Evet.
Tamam mı? Sonra yanına geleceğim.
Atla oraya.
Yani aşağı atlayıp o yaratıklarımı fullleyeceğim. O boss'u bu kez arayacağım. Kafaya taktım.
Gençler uçuyoruz, görüyorsunuz. Biz uçarız.
Merhaba.
Uçuyorum abi.
Hemşirem.
Abi uçuyor.
Bu da Brock olacaktı. Hemşireye yavşan.
<laughs> Hemşire. Oğlum kocaman bir şey lan bu Charizard.
Şimdi
Merhaba koca adam.
boss. Ey maşallah oğlum ya. Hadi bakalım. Pikachu'ma mı dalıyorsun? İyi, Pikachu da geliştirdim değil mi yani?
A few moments later.
Oha!
<laughs> Kazandın.
Oha! <laughs> Hileye gel. Ve ne düştü biliyor musun? Crit 5 diye bir çok güzel bir şey düştü. Bir de TM17 Stone Edge düştü.
FM17 mi?
Stone Edge düştü.
Ha, o bana düştü. O bana düştü.
TM17 Stone. Çok güzel. Ben de yendim. Kanka şu düştü. Sana bu düşmediyse diye attım, göster.
Bu arada sana kötü haberim var.
Hı.
Bu düşündüğümüz şey değilmiş.
Canım benim, onu sağ tıklayacaksın, oradan şey yapacaksın. Pokemon'larını değiştiriyor.
Değiştirmiyor işte. Bak tıkla. Kilitliyor Pokemon'ları.
Yonca ile bitireceğiz değil mi?
Aynen, geleneksel yonca dansı.
İyi de onun için ölmene gerek yok ki. Evet, tekrar tabii.
Doğru.
Aldın mı oradan iyi?
Evet. Bitti benim.
Benim bitmiyor. Hemen tavşan gelmiş.
Sen kaşındın mı oğlum?
Kas çıktı. Sana bir şey vereceğim.
Tamam. Shelter'a koy işte.
Yanında bulunsun. Pokemon'ları almak için. R. R.
Oha. Ha doğru almış dedim sana.
Vermeyi unuttuklarım kanka.
Kanka bütün eşyalarımı çantaymış gibi bunlara doldurdum. Hepsini. Çok var bende çünkü onlarda.
Vallahi şu chest'te de bayağı boş itemler var. Bir ara bu chest'leri düzenleriz arkadaşlar. Burada düzensiz chest'lerimiz de varmış. Mesela burada bir sürü deri var. Normal çantada yapabiliriz. Büyük çantalardan.
Adam tek yiyeceğini biliyor, saldırıyor. Yürekli insanlar. Ben de çıkarayım.
Biriniz eksik lan. Pikachu niye gelmedi? Lan Pikachu ölmüş, dur. Bir dakika. Pikachu ölmüş yani. Pikachu ölemez. O ne lan?
Kanka bunlar benim Pokemon'larım. Çok küçükler biliyorum ama.
Ay o sesini duyuyorum sadece, o ne diyor?
Kanka bu ne? <laughs>
1, 2, 3, şurada 4, 5, 6. Güzel. Kanka benimkiler de şunlar işte.
Küçük bir çocuk. Magmar. Ayvazar.
Ayvaza da level aldı böyle.
Vaşok.
Zaten bu kırar.
<laughs> Kanka burada ne oldu?
Şu da yeni kırarım bak, şu kunduz.
Bu adam kafa atıyor ya bak. Şu kafasını oynatan bak. Evet arkadaşlar, Pokemon Şenliği'nde bugün de burada 12 arkadaş parti yapacağız arkadaşlar bunlarla.
Berk kaçtı.
Artık bitirebilirsin kanka.
Bir sonraki videoda ya.
Hepsi peşimizden geliyor değil mi?
Sen bir bana bak, benim peşimden gelmeye çalışanlara baksana bir.
Benimkiler de öyle oldu.
Ben uçuyorum ya bir de. Adamlar yerden takip ediyor. Hadi gençler, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve aleviniz sönmesin.
Sönmez.